Merhaba arkadaşlar, hepinize bol kazançlar. Evet, endeks sabah 2146'dan tepkisini aldı. Yukarı yönlü hareketini devam ettiriyor. Türk Hava Yolları'nı değerlendirmeyi unutmuşum. 15 dakikalık üzerinde önü açık. Buna yapacak hiçbir şeyimiz yok. Hatta desteğinin üzerinde bakın 27'nin 28'in üstünde kaldığı müddetçe arkadaşlar, şurada geçmekte zorlandığı 27.97'nin üstünde kaldığı müddetçe hedefiniz 30.48. 30.48'i geçtikten sonraki hedefler burada 34, 41, 47, 51. Bunlardan herhangi birisine gidebilir. Kafein 15 dakikalık üzerinde, 2 saatlik üzerinde sorun yok. Bunu da arkadaşlar en makul alım yeri 18.56 ya da 18.43. Bakın burada bir de boşluk var. 18.43'ten alım yapılır. 18.43 stoplu beklenir. Ya da 18.56'dan alınır. Buradan alınmaz mı? Alınır. Güzel gözüküyor. Şu anda her şey yolunda gözüküyor. Yani 19.04 hedefi var kısa vadede. Çok kısa vadede. Orta vadedeki hedefi de 20.72. Akfen gayrimenkul kötü. Operasyon bitmiş. Hatırlarsanız ben buna benzer grafikler açıyorum arada bir. Oylumu açıyorum. Rally açıyorum. Benzer bir grafik. Operasyon bittikten sonra artık yani mal çıkmaya çalışıyorlar. Çok inanmıyorum kağıda ama yine de isterseniz 15 dakikalığın üzerinde alım denenebilir mi? Denenebilir arkadaşlar. Yani 2.59'un üstünde kaldığını görürseniz, aşağıya da gelmemişse şuradaki gibi gelir gelmez stop olmanız lazım yalnız, onu söyleyeyim. Eğer buradan alabilirseniz arkadaşlar bunun da hedefi şöyle çizelim. 2 saatlik bakın 2.87, sonra 3.06, 3.51. 3.51'i geçebileceğini şu an için zannetmiyorum. Eğer yukarıya tepki verirse. Bir de tarama yapacaktık arkadaşlar. Saat 4-4.30 arasıydı ama bir kağıda takıldım. O kağıda takılınca da hemen dönüş yapamadım size. Sorguyu açtım. 240'lık günlük haftalık tarama yapalım bakalım tüm senetlerde ne çıkacak karşımıza. Sonra bunları değerlendirelim. Güven vermiyor açıkçası. Evet, bu kadar hisse çıktı. Haftalık bakalım. Önce emlak konut gayrimenkulden, evet haftalık alım yapmış arkadaşlar. Geçen hafta ortadan alım yapmış bakın. Dolayısıyla ne yapabilirsiniz? İsteyen varsa 2.17 stoplu emlak konut gayrimenkulü değerlendirebilir. Hedefi ne olacaktır? 2.80'lere falan gitme ihtimali söz konusu. Ama unutmayın 2.17 stoplu arkadaşlar.
Karsan haftalık ortadan alım değil. Ama yine de ben değerlendirmek istiyorum diyorsanız 4.22 stop arkadaşlar. 4.22 stop. Balat'ı geçtim. Çasa'yı geçtim. Özbal'ı geçtim. QNB Finans Bank'ı geçtim. ICES'i geçtim. Çok anlamlı kağıtlar değil. Belki ICES değerlendirilebilir. Evet, ICES ortadan alım yapmış. Bunun tahtası nasıl? Bilmiyorum açıkçası. Şöyle şuradan bir bakalım. Evet, bayağı bir lot varmış. Yo, değerlendirilebilirmiş, evet. ICES günlükte ortadan alım yapmış dün. Bugün de gidiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 68.75 stop var. 68.75 stopla takip edilir. İlk gideceği yer 80.96. Sonra 94, 108 ve 123'e gitme ihtimali söz konusu ICES'in. Backup, evet, Backup da ortadan alım yapmış ama hala desteğin üzerine atamamış. Bu kağıdı da arkadaşlar şayet ben liste tutmayacağım, 19.02 üzerine atarsa 19.02 stoplu almanızı tavsiye ederim. Yatırım tavsiyesi değildir. Pardon, tavsiye etmem. Öyle söyleyelim. Sonra başımız belaya girmesin. 19.02 stopla takip edilir bu kağıt. BON ortadan alım değil. DESPC evet ortadan alım yakmış. Bakın stop seviyesi 9.68. 9.68 stopla bunu da takibe alırız. Hedef 10.10. Geçerse 10.81 arkadaşlar. Datagate ortadan alım yakmış ama desteğin üzerinde olmadığı için geri çekilmiş. Geçin. Doğuş Gayrimenkul ortadan alım değil ama gayet iyi gidiyor. İşbir'i geçtim. İttifak ortadan değil. Kimmer indikatör henüz oluşmamış. Evet, benim sabahtan aldıklarım vardı. 30.80'e koymuşum. Ortaya yakın alım üretmiş. Bakalım gidecek mi? Bir kısmını verdim. Kalan bir kısmını da buralardan bakalım. Satışa koyduk. Kütahya Şeker ortaya yakın bir alım yapmış. Ben şu destek seviyesini baz almıştım arkadaşlar. Yani şu an için girmesi sıkıntılı olabilir. Onu söyleyeyim size, gerek yok. Hedefi zaten gelmiş bakın. Hedefi kaç bunun? 31, 32. Sabahta analizini yapmıştım ben bunun. Malt tavan yapmıştı dün. Bugün de tavan. Herhalde evet. Bugün de tavan gözüküyor. Makine takım ortadan alım değil. Desteğin üstünde değil, kalsın. Marshall kalsın.
Bu da ortadan alım değil. Bunu da bırakalım. Tümosan. Evet, Tümosan ortadan alım yapmış. Destek seviyesinde üzerine atmış. 16.98 stopla takip edilebilir. 16.98 stop. Unutmayın arkadaşlar. Bunlardan birisini tercih edebilirsiniz. Tuğçelik ortaya yakın bir alım söz konusu. Desteğinin üzerinde. Bunu da 12.97 stopla takip etmek lazım. Bilginiz olsun. Ulaş. Bunu geç. Destek seviyesinin altında. Yeşil gayrimenkul. Bunu da geçelim. Evet, güzel bir gördüklerimiz ICES vardı. Ortadan alım ama tepkisini vermiş. Bakap vardı. Desteğinin üzerine atmamış. Atarsa belki değerlendirilebilir. DESPC vardı. Desteğinin üzerinde ama bir sonraki direnç yakın demiştik. Kimmer değil. Kütahya Şeker vardı. 30.08, 30.30'a kadar bir tepki vermiş, 45'e kadar. Bakalım, ortaya yakın alım söz konusu. Hedefte dediğim gibi şurası olması gerekir. 31.98. Evet. Yine bu takip ettiğim, benim tarama yaptığım kağıtlarla alakalı sorularınız varsa arkadaşlar kafanızda bana bunları da tekrardan sorabilirsiniz. Hepinize bol kazançlar diliyorum arkadaşlar.